Değerli kardeşim Şeyh Temim'le ikili ve heyetler arası olmak üzere inanıyorum ki son derece başarılı görüşmeler gerçekleştireceğiz. İkili ilişkilerimizde son yıllarda kaydedilen mesafeden inşallah bundan sonrası çok daha verimli bir şekilde devam edecektir. Tabii bugün kardeşim Şeyh Temim'in anne ve babasıyla ailece akşam bir arada olacağız. Onlarla bir yemeğimiz olacak. Yarın da yüksek düzeyli stratejik konsey toplantımızı yapacağız. Yarın da yüksek düzeyli stratejik konsey toplantımızı gerçekleştireceğiz. Tabii yüksek düzeyli stratejik konsey toplantımızda heyetler arası görüşmelerimiz olacak ve en geniş manada bu toplantımızı gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz gibi Türk-Katar savunma noktasında askerlerimizin oradaki üssü söz konusu ve bu üssümüzle oradaki çalışmalarımızı ayrıca yürüteceğiz ve orayı da ziyaret etmek suretiyle Mehmetçiklerimizle orada bir arada olacağız. iki bin on dört yılında Stratejik Komite'nin ilk toplantısını gerçekleştirmek üzere adımlarımızı attık ve iki bin on beş yılında da Doha'da ilk toplantıyı yaptık.
Ve Türkiye-Katar ilişkileri iki ülkenin tarihine, dostluğuyla ve potansiyeliyle mütenasip bir şekilde stratejik perspektifle günden güne güçlenmeye başlamıştır. Yüksek Stratejik Komite mekanizması çerçevesinde Katar'la bugüne kadar siyasi, askeri, ekonomik, kültürel olmak üzere altmış dokuz belge imzaladık. Yapılan anlaşmalar sayesinde işbirliğimizi daha da ileri noktalara taşıdık. Yarın icra edeceğimiz yedinci toplantı vesilesiyle imzalayacağımız yeni anlaşmalarla dayanışmamızı daha da perçinleyeceğiz. Kıymetli kardeşim Şeyh Temim'le ikili görüşmemizin ardından komite toplantısına başkanlık edeceğiz. Görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizi tüm boyutlarıyla ele alma fırsatımız olacak. Ortak gündemimizde yer alan önemli bölgesel ve uluslararası konularda da fikir teatisinde bulunacağız. Görüşmelerimizin sonunda Türk-Katar Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı'nı ziyaret edeceğim. Türk-Katar dostluğunun nişanelerinden olan Kuvvet Komutanlığımızda görev yapan Mehmetçiğimizle ve komutanlarla hasbihal edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Türkiye ve Katar son yıllarda karşılaştıkları bölgesel zorluklar karşısında güçlü duruşlarını özellikle koruyan iki devlettir. Önümüze çıkan badireleri iki dost ve kardeş olarak yakın işbirliği içinde hareket ederek aşmayı başardık. Ekonomiden savunmaya, ticaretten yatırımlara kadar pek çok alanda kazan kazan temelinde ortaklığımızı güçlendirdik. Cumartesi günü Siirt Organize Sanayi Bölgesi'nde açtığımız Türkiye'nin ilk çinko izabe tesisi bunun en son örneklerinden birisidir. Yılda elli bin ton üretimle başlayıp ilave yatırımlarla önce yüz yirmi bin tona, sonra iki yüz elli bin ton kapasiteye kadar çıkacak bu tesis ülkemizin çinko ihtiyacının yarısına yakınını da karşılayacak.
Temelini attığımız kurşun, gümüş ve sülfürik asit fabrikalarının da hizmete girmesiyle toplam yedi bin beş yüz insanımıza Siirt'te istihdam sağlanacak. iki bin yirmi üç yılına kadar toplam bedeli beş yüz milyon dolara ulaşacak bu yatırımı Katarlı kardeşlerimizin Türkiye'ye ve Türk ekonomisine güveninin bir tezahürü olarak görüyoruz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizin üzerinden terörün karanlık gölgesi kalktıkça inşallah bu tür yatırımlar katlanarak artacaktır. Bölücü örgütün siyasi uzantılarıyla işbirliği yapanların Katar'a ve Katarlı kardeşlerimizin ülkemizdeki yatırımlarına yönelik hazımsızlıklarının sebebi de budur. Esasen bunların asıl rahatsızlığı Türkiye'nin uluslararası doğrudan yatırım çekmesi, Türk ekonomisinin yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve büyüme temelleri üzerinde yükselmesidir. Yabancı ülke büyükelçiliklerine yazılan şikayet mektuplarında, uluslararası basına verilen hezeyan dolu demeçlerde hep bunun işaretlerine şahit oluyoruz. Biz son on dokuz yıldır olduğu gibi gelecekte de sermaye ve yatırım düşmanı bu mandacılara rağmen ülkemizi büyütmeye, güçlendirmeye, bölgesinin ve dünyanın parlayan yıldızı yapmaya devam edeceğiz. Bu amaç doğrultusunda Katar'ın yanı sıra Körfez'deki diğer ülkelerle de işbirliğimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Körfez bölgesinde diyalog kapılarının tekrar açılması ve yanlış anlamaların giderilmesi yönünde yürütülen diplomatik çabaları memnuniyetle karşılıyoruz. Türkiye olarak hiçbir ayrım yapmadan Körfez'deki kardeşlerimizle olan münasebetlerimizi ortak menfaatlerimiz ve karşılıklı saygı çerçevesinde ilerletmeyi sürdüreceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Doha'daki temaslarımızın Katar'la olan ilişkilerimizin derinleşmesine önemli katkılarda bulunacağına inanıyorum. Görüşmelerimizin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı neticelere vesile olmasını, Türkiye-Katar kardeşliğini pekiştirmesini özellikle temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum ve şimdi de sorulara geçebiliriz. Buyurun.
Efendim, Anadolu Ajansı'ndan Kaan Bozdoğan. Abu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed Al Nahyan ile iki hafta önce Türkiye'ye gerçekleştirdiği ziyaret kapsamında Ankara'da görüşmüştünüz. Birleşik Arap Emirlikleri basını bu ziyareti umut vadeden ilişkiler şeklinde yorumlamıştı ve ziyaretin Türkiye ile Arap ülkeleri e, arasındaki ilişkileri yeni bir döneme taşıyacağını belirtmişti. Bugün de Arap, Arap coğrafyasının güçlü ülkelerinden biri olan Katar'ı ziyaret ediyorsunuz. Bu kapsamda Türkiye ile Arap ülkeleri arasındaki ilişkilere dair bir değerlendirmeniz olur mu?
Her şeyden önce Türk yapısı olarak, Türkiye olarak tüm Körfez ülkeleriyle olan birlikteliğimizi, dayanışmamızı, bundan sonraki ilişkileri çok daha güçlenerek devam ettirmekten yanayız. Yani bu konuda muhalefetin biz rahatsızlıklarını zaten biliyoruz. Bu rahatsızlıklara rağmen bu ilişkileri devam ettirmekte kararlıyız. Neticede Katar'a yönelik uygulamaya konulan abluka ve müeyyideler bu yılın başından itibaren biliyorsunuz kaldırıldı. Ve şu anda Körfez ülkeleri arasında da bir birliktelik, bir beraberlik, bir dayanışma yeniden tesis edildi. Ve tüm bölge ülkelerinin de ülkemizin Körfez bölgesinin politikalarına yönelik attığı ve atacağı adımların bunlar bir işaretidir. Ve Muhammed Bin Zayed'in Türkiye ziyareti bu adımın bir ifadesidir. Nasip olursa Şubat ayı içerisinde benim yine geniş, kapsamlı bir heyet ile Abu Dhabi'ye bir ziyaretimiz olacak. Şu anda ekonomik ilişkilerde atılan adımları daha da etraflıca ele almak suretiyle ve bu konuda gerek Türkiye'de yapılan yatırımlar, gerekse Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapılan ve yapılacak birçok yatırımlarla bunu perçinleyeceğiz. Ve şu anda tabii yine bölgenin en güçlü ülkelerinden bir tanesi olan Katar'la zaten Attığımız adımlar bunun nişanesidir. Ve rakamlar tabii öyle ufak rakamlar değil. Çok ciddi yatırımlarla bunu sürdürüyoruz. Özellikle Türk iş adamlarına yönelik Katar'ın yaklaşımı altyapıda, üst yapıda çok çok yüksek rakamlardır. Ve bunların artarak devam edeceğine inancım tamdır. Ve bunlar şu an itibariyle Türk iş adamlarına verilen Katar'daki işlerin tutarı yaklaşık on beş milyar dolar civarındadır.
Gülseli Kenar'la Demirören Haber Ajansı. Ee, geçtiğimiz günlerde Amerika, İngiltere ve Avrupa Birliği ülkelerinin de aralarında bulunduğu on dokuz ülke Taliban'la ilgili bir açıklama imzaladı. Ee, açıklamada Taliban yönetiminin hükümet görevlileri ve e, askeri personelle ilgili verdiği sözleri tutmasını istedi. Siz bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz?
Biliyorsunuz Taliban <clears throat> yönetiminin üst düzey temsilcilerinin bir Türkiye ziyareti oldu. Ve bu ziyarette kendileri özellikle de gerek kadınların sosyal hayattaki yeriyle alakalı, gerek çocukların eğitim öğretimiyle alakalı verdikleri bazı sözler var. Temenni ederiz ki bu sözler tutulur ve bu sözleri tutmak suretiyle de Taliban yönetimi Afganistan'ın dünya ile bütünleşmesi istikametinde adımlar atar. Şu anda bizim de e, Katar'la olan dayanışmamızda özellikle Taliban yönetiminin, yani Afganistan'da örneğin bir havalimanının yönetimiyle alakalı Türkiye-Katar işbirliğiyle bunun yönetilmesini teklif ediyorlar. Bizler de bunu gündemimize aldık ve bu konuyla ilgili görüşmelerimizi Katar'la da yürütüyoruz. Fakat tabii az önce söylediğim gibi özellikle kadın, çocuk, bunların eğitimi, sosyal hayattaki yerleri hassasiyetlerimiz arasındadır.